Ana, neden herkes buraya toplandı? Gelsenize kankalar. Ne oluyor burada?
Ne olacağı mı var? Kaç saattir sizi bekliyoruz.
Ne var be? Ana, sabahın köründe çağırdınız zaten.
Kapışma bekliyoruz, kapışma.
Kapışsanız artık. Meow, sıkılmaya başladım. Baba bunlar neyin kafasını yaşıyor? Anlamadım ki. Noob amca.
Biz sizler için oyun hazırladık.
Bugün bisiklet yapacaksınız. Ne? Bisiklet mi? Biz mi?
Evet siz.
Ana, biz bisikletten anlamayız. Anlarsınız, anlarsınız. Anlamayız.
Anlarsınız işte. Haydi tarafınızı seçin.
Ee, pekala. E, benim tarafım belli. Tabii ki de pro. Oğlum, senin derdin ne? Senin derdin ne? Ben proyleyim. Proyla mısın? Benim niye haberim yok? Çünkü yeni daha oldu. Oğlum manyak manyak konuşma. Pro'yu ben seçtim ilk. Bana niye, ben pro olacağım. Olmayacaksın.
Olmayacaksın.
Olacağım dedim sana.
Küçük zombi görmüyor musun? Zombi baba yamyam gibi direkt proyu aldı. Boş ver. Ben onlardan daha iyiyim.
Öyle misin?
Öyleyim tabi, sandığımı aç.
Hani bu ikisi anlaştı. Görüyorsunuz arkadaşlar, Pro'nun bisiklet malzemeleri. Arkadaşlar bisikletlerimizi kapıştırmamızı istiyorsanız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, kapışma için şimdi videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen desteğinizi esirgemeyin, gösterin. O halde bisikletlerimizi yapabiliriz. Öncelikle benim yapacağım bisiklet büyük bir bisiklet olacak. Şöyle tekerleklerini yapıyorum. Hmm, bu teker acaba böyle olur mu ki? Olur bence. Şöyle üç blok çıktım. Şimdi şunu şöyle kaparsak herhalde tam bir bisiklet jantı gibi olur. Evet, bence benzedi arkadaşlar. Hatta şu beyazlarda jant olsun. İşte bisikletimin tekeri hazır. Şimdi onun ön kısmını yapacağım şöyle.
Bakın arkadaşlar, benim bisikletimin jantı böyle oldu. Nasıl görünüyor? Bence süper yaptım.
E işte fena değil.
Ben bunu hiç bisiklete benzetemedim.
Al benden de o kadar, hiç benzememiş.
Daha nasıl benzeteyim oğlum, görmüyor musunuz?
Sen onlara aldırış etme küçük zombi. Bence güzel yaptın.
Tabi güzel yaptım. En iyisi bizimki.
Bisikletim bu şekilde görünüyor. Şimdi ön direksiyon kısmını yapacağım. Ana o da şöyle gelsin. Acaba küçük zombi ne yapıyordur ki? Durun bir bakalım. Ana bu ne?
Aa, bana bakmasana.
Sen benim bisikletimin aynısını yapmışsın.
Yo, aynısı değil. Seninkisi daha kötü.
Kopyacı seni bizden kopya çekiyor.
Çekmiyorum.
Kopyacı küçük zombi. Bakın aynısını yapmış. Ama ben tabii ki de daha güzelini yapacağım. Zombi baba hadi onu geçebiliriz.
<laughs> Evet ya, geç onu zombi baba. Küçük zombi bize yenemez.
Meow bastır. Merak etmeyin, geçemeyecek zaten. Şimdi bisikletimin arkadaşlar orta demir kısmını yapacağım. Şimdi şurası şöyle arkaya doğru gelsin. Hmm, o demir kısmını nasıl yapabilirim? Acaba şöyle dümdüz gelse nasıl olur? Böyle dümdüz çok çirkin görünüyor. Şöyle aşağı doğru kıvrımlı bir şekilde insin. Tamam. Şimdi şunu şöyle birleştirirsem nasıl durur? Umarım hayal ettiğim gibi olur. Bakalım. Evet arkadaşlar, tam hayal ettiğim gibi olmasa da yine de iş görür. Hatta şunları şöyle çoğaltırsak daha da güzel görüneceğini düşünüyorum. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bisikletimizin selesini yapacağım. Artık buraya oturabiliriz ve bisikletimizi rahat bir şekilde sürebiliriz. Selemiz de hazır. Acaba bisikletimizin arkasına çanta mı yapsak? Evet, çanta yapabilirim. Gayet de güzel durur. Şöyle onu yapacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Benim bisikletim kurye bisikleti. Bu çanta sayesinde siparişleri hızlı bir şekilde götürebilir.
Aferin küçük zombi.
Ben küçük zombinin bisikletine beş veriyorum. Aa, ben de üç verdim. Ben e, dört veriyorum.
Siz puan vereceğinize bir zombi babaya bakın. Onunkisinden daha iyi oldu bu bisiklet.
Hadi be oradan, seninkisi çok kötü.
Meow, kötü, kötü. Evet, seninkisi çok kötü.
İşte bisikletimin çantası da hazır. Bakın artık bu çantanın arkasına bir sürü eşya koyabiliriz. Bakın çantanın içi böyle. Kapattım. Şimdi ise bisikletimizin amortisör kısmını yapacağım arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız. Şu diskleri de buraya yerleştirdikten sonra amortisörümüz aktif bir şekilde çalışabilir. Hazırsanız şimdi size bisikletimi göstereceğim. üç, iki, bir. İşte benim yapmış olduğum bisikleti nasıl buldunuz?
Seninkisi çok dandirik olmuş.
Sen bu bisiklete nasıl dandirik dersin? Ana bir de şunun yaptığına bakın. Arkadaşlar yoruma yazın. Benim yaptığım bisikleti sevenler yoruma bir yazsın.
Arkadaşlar benim yaptığım bisiklet daha iyi oldu diyenler iki yazsın.
Hadi bakalım yoruma yazın. Bekliyoruz yorumlarınızı. Ana ben bir şey unuttum. Neyi unuttuğunu biliyorsun. Evet biliyorum. Senin sandığını koymayı unuttum. Ana Pro'nun sandığını nereye koysam ki? Ha, aklıma bir fikir geldi. Selesine koyacağım. İşte buraya. Küçük zombi asla buraya ulaşamaz. İşte Pro'nun sandığı. Onu buraya koydum. İçindeki hazineyi size şimdi göstereceğim. Bakın. İçinde üç tane dev savaş robotu var. Bu savaş robotları o kadar güçlü ki inanamazsınız. Şimdi biraz da bisikletimizi güvenli hale getirelim. Öncelikle kenarlarını ateşte yakacağım arkadaşlar. Bu sayede bisikletimin etrafına kimse yanaşamaz. İşte bu da son lavım. Bakın arkadaşlar, bisikletimizin etrafı artık mayın lavı oldu. Helal be sana zombi baba, artık kimse giremez. Aferin sana torunum. Ana dede sağ ol, senin burada ne işin var, ölmedin mi sen? Ne öleceğim be, ölmek için çok gencim. Meow, son darbeyi koy artık. Pekala konuşan kedi. Ana sen bitirmedin mi daha?
Bitecek ve işini de bitireceğim.
Demek öyle. Ana şunu bekleyelim arkadaşlar.
İşte bisikletim hazır.
Demek öyle. O halde önce ben senin bisikletine gireceğim. Ana bu da ne? Giremezsin. Giremem mi? Birazdan görürsün. Hı-a!
Ne yapıyorsun?
Buraları kırıyorum.
Kırma Yiğici.
Yürü git şuradan. Ana şuraya bakın arkadaşlar. Burada hep bariyerler var. Ana sandığını nereye sakladın söyle.
Bulamazsın.
Bulamam ha. Görürsün sen. Ana şunu şöyle koydum. Bendeki bloklarla yukarı çıkmalıyım.
Çıkartmam.
Hadi görüşürüz. İşte arkadaşlar çıkıyorum. Hadi bakayım düş.
Aa!
<laughs> Onu nasıl da düşürdüm. Şimdi buradan karşıya zıpladım. Aha da sandık içeride gördüm. İşte sandık burada. Ana içindeki hazineye bakın.
Alamazsın.
Alacağım. İşte bir sürü altın elma. Ver bakayım şunları. Oo hepsini aldım. Ana ne oluyor?
Buradan seni çıkartmayacağım. Hadi eyvallah.
Ana ne yaptın sen? Abi olamaz hileci.
Ben hileci değilim, akıllıyım.
Akıllı mısın? <laughs> Kaybettim.
Torunum nasıl kaybedersin?
Meow, sabahtan beri seni destekliyoruz.
Kaybetmiş olman yenildiğimiz anlamına gelmez zombi baba. Kanka ciddi misin?
Ciddiyim, öldüm.
Şimdi kazananı göreceksiniz.
Ana koşa koşa gidiyor. Düş bakayım.
Asla düşüremezsin beni.
Ana yukarı çıkmaya başladı. Bastır küçük zombi, yetişmesine izin verme.
Her şey sizin için seyirciler.
Bastır.
Neredesin oğlum?
Asla ulaşmana izin vermem.
Ana yolumu kapatıyor bir de. Keriz aşağı düştü. İşte arkadaşlar sandığım orada ilk önce. Benim gidip korumam lazım sandığı.
Demek sandığın orayı sakladın ha.
Ana ulaşmana izin vermem. Arkadaşlar sandığı kapatmalıyım. Hemen önüne şöyle duvar koyacağım.
Keriz seni arkasından gidemeyeceğimi mi zannediyorsun?
Ana sandığımı açtı.
Oo, bunlar da neymiş böyle?
Ana savaş robotlarımı aldı.
Hadi görüşürüz fıstık. Vuhuu!
Ana gitti vallahi aşağı. Ben de gidiyorum. Oho!
Bu savaşı ben kazandım. Ödülüme baksana Nub amca.
Oo, dev robotlarımız olmuş.
Helal be sana küçük zombi, sana inanıyordum.
Ya gördünüz mü? Ben kazandım.
Bu olamaz, küçük zombi kazandı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.